Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Özge Gürel'den yepyeni görüntüler getirdim. Sevilen oyuncumuz Sipahi dizisinin set çekimlerinden yepyeni bir karesini paylaştı. Canan karakterinde başrolü oynayan Özge Gürel'in muhteşem e, fotosunu sizler için getirdim. Eğer sizler de Özge Gürel'in yeni Sipahi dizisinin kamera arkasından yepyeni görüntüler izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Sizler için yepyeni görüntüler getirmeye devam edeceğim. Şimdi ise sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Hoşça kalın, iyi seyirler.